Evet arkadaşlar, önce 8 ile şunları açıyoruz. Sonra kabloyu ayırıyoruz. Şuna bastırıyoruz. Öne doğru ittiriyoruz. Bastırıyoruz. Sonra geri çekiyoruz. Rahatça çıkıyor bu. Ondan sonra bobini alıyoruz. Sonra bunu 14 lokma ya da 14 buji lokması şu şekilde bu da açıyor. Yani ya 14 uzunla ya da 14 buji lokması bu. Bununla da açabilirsiniz. Elinizdeki malzemeye göre çıkartıyorsunuz. Ben de mıknatıs olduğu için ben mıknatısla çok rahat aldım. Şunu şu şekilde yine şöyle göstereyim. Mıknatısla zarar vermeden bir şekil olmasın diye şöyle mıknatısla bıraktırıyorum. Sonra önce elimizle bir tutturmasını yapıyoruz. Bunlar çok sıkı olmaz arkadaşlar. Bunları tatlı sıkı bırakmamız gerekiyor. Öyle abanarak falan sıkmıyoruz. Önce elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkalım. Cırcırın torku, cırcırın kuvvetini anlamıyor olabiliriz. Bakın şu an elimle sıkabildiğim kadar sıktım. Cırcırla da şöyle tatlı sıkı. Tamamdır. İlk bujimiz değişti. Çıkan bujimiz bu. Şimdi diğerlerini de hemen ufakça göstereyim. Şöyle. Önce 8'de şurayı açtırıyorum. Sonra alıyorum.